Merhaba merhaba, Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ona da buna da bana size de ama herkese merhaba. Evet, bir önceki bölümde Türkiye Kupası yarı finalinde Galatasaray'ı elemiştik. Türkiye Kupası finaline kaldık. Finalde de yanlış hatırlamıyorsam Konyaspor'la Türkiye Kupası finali yapacağız. Bir önceki bölümde, yani geçen bölümde ayar olarak profesyonelden orta seviye, yani normal almıştık ama yani bir bölüm normal ayarda oynadım. Yani kolay zorluk ayarı normalde oynadım ve çok da fazla tat verdiğini söyleyemem. Şimdi baştan beri zaten profesyonelde oynuyoruz. Çünkü karakterimiz Arda Güler 16 yaşında, yetenek puanları düşük. Sabırla ilerleyeceğiz dedik. Bir bölümlük tabii ki onu değiştirdim. Çünkü oynamak istedim. Nasıl olacağı bilmem ne. Çok da tat vermedi. Profesyonel olsun. Zor olsun. Zorlanayım. Gol atamayayım. Bir şey olsun. Ama bizim yaptığımızda burada gerçekten güzel bir kariyer planlaması. Ha, Real Madrid'e gidemesek de olur. Her neyse, profesyonelde kalıyor. Bir bölümlük zaten normal yapmıştık. Yine eski ayarına çektim. Yani hiçbir şekilde hataya yer verilmeyecek maçlar kaldı.
Well, good day to you on a grey day here, which promises rain, but promises way beyond that what should be a really good game of football.
O kadar kritik. O yüzden direkt hemen başlayalım.
The stands are packed here.
Evet dostlar.
People have done everything they can to get here.
Şimdi şöyle yapacağım.
Indeed, the roads outside were pretty badly clogged, but I think most of the traffic issues have been settled.
Evet, maça hızlı başladı. Kayserispor.
Indeed, I think most people have now got through the turnstiles.
Bu arada Kayserispor deplasmanındayız.
And he's gone for it!
Allah'ım. Allah'ım.
Great build-up.
Abi bunlar çok kritik maçlar.
It all deserved a better ending.
Son demler.
That was created because of good, lively movement, which pretty much dictated the pass.
Yani fire vermeden gidersek şampiyon olacağız. Bizim için de güzel bir şey. Çünkü şampiyon olduğum zaman da benim kariyerimde bir kupa olacak yani. Şampiyonluk kupası. Evet, Kayserispor maça hızlı başladı sayın seyirciler. Evet, haydi bakalım. Haydi bakalım. Çok az da olsa Fenerbahçe taraftarını görüyoruz stadyumda. Stadyumda. Kayserispor'dan. Aman Allah'ım, topu paylaşamadılar.
Fernandez.
Abi Kayserispor nasıl oynuyor?
They can break here.
Lennon. Şampam Harrow. Fernandez. Behiç. Çup çup. Manzala.
Still going. Where to next?
Manzala. Manzala ve korner.
It's deflected over the goal line for a corner.
Evet. Allah'ım Allah'ım. Maç hızlı başladı ama abi puan kaybetmeyelim ya. Yani en azından hani Arda Güler'le bir şeyler kazandık, işte bir belli bir ivme oldu, bilmem ne oldu.
He just whacks it away.
Profesyonelde oynuyoruz. Hani yaşımız 15'te 16 oldu ama Bu sezon bir şampiyonluk gelirse gelecek sezon bakalım neler olur.
Tinked one through here. He's made That that won't get through.
Bu arada transfer döneminde de iyi bir takım gerçekten, yani şöyle söyleyeyim, iyi bir takım derken mesela İngiltere Ligi'ne Aston Villa, atıyorum Newcastle.
Fernandez. Kayserispor were grateful to the genius of their manager last time round. Yeah, he had a problem, but he was confident he had the players to fix it, and his willingness to take risks is what I liked, and that worked an absolute treat.
Yani Arsenal, Manchester United, Manchester City değil de hani İngiliz takımlarından yine Serie A'da, İtalya, İspanya bu tarz yani denk takımlardan mesela Real Madrid değil de atıyorum
It's gone out for a throw-in.
Osasuna, yani her neyse. Yani Avrupa'ya da çıkasım var, yalan değil. Yeter. Yeter, 16 yaşındayım.
And it's Erkin.
17'imde Avrupa'da olmak istiyorum. Hadi.
Can't get the better of his opposite number.
Bu bizim hoca İrfan Can Kahveci. Bizim hocanın taktiği beni benden aldı. Abi top yerinde duruyor, adam taklattı. Haydi be aslanım.
Kayserispor making a good start. Nice level of intensity in their play.
Evet, aslanım derken. Haydi kanaryam.
Hoists it forward.
Abi puan kaybetmememiz lazım.
It's a busy front line and lots of movement.
Bak bir puanla ikinci sıradayız.
And is that working for you?
Başakşehir bir puanla
Well, not really. To be honest, I'm not a great fan of taking goal potential away from the penalty box.
birinci sırada. Yani artık bu son kalan maçlar final niteliğinde. Hadi Fenerbahçe, hadi Fenerbahçe. Arda Güler için gerçekten, yani ben Galatasaraylıyım, yalan değil ama ben Arda Güler ile birlikte Fenerbahçe'de oynuyorum.
Tufan. Perotti. Bit of skill there. Perotti plays it in.
O yüzden Fenerbahçeliyim. Haydi bakalım.
Get that clear. Doesn't get the pass he's looking for.
Oyun adama her şeyi yaptırır.
Luis Gustavo.
Gustavo. İrfan Can Kahveci güzel pas.
And here's Cisse.
Cisse, Cisse dön vur. Cisse vur. Cisse. Bari bir foul, free kick bir şey olsaydı.
Thinks he's got rid of that.
Haydi Fenerbahçe.
Brushed off the ball there.
Haydi Fenerbahçe, çünkü ileri almıyorum. İleri almıyorum. Çünkü bundan sonraki her maç önemli.
Fenerbahce to have a shot on target.
Sizlere bu şekilde yorum ve de spikerlik ve de ne kadar boş sohbet varsa sunmak istiyorum.
Caner Erkin. Gets up to hit!
Hadi. Olmadı.
Good stop. That wasn't easy. Well, you can't ask for much more than that.
Olmadı, olmadı, olmadı.
A difficult moment he simply had to deal with.
Olmadı. Hocaya bir ara söyleyelim de, ben şimdi Arda Güler olarak yedekteyim de. Yanımdaki oyuncuya değil. Ya şu hocaya söyleyelim de kafa toplanır, bizi çalıştırsın.
Tufan.
Bu size kafa vuramıyor.
And here's Cisse.
Gıybet.
Papi Cisse.
Vur lan.
Cisse!
Of, of.
And somehow it stayed out.
Çok güzel. Çok güzel. Gelecek haftanın antrenman programı belli oldu. Şut. Gerçekten inanılmaz. Fenerbahçe bütün ne var ne yok yapmamamız gereken eksiklerimizi, her şeyimizi gösterdi. Cisse. Kaleyi başka yere taşıdılar bence, gol. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Evet. Kayserispor %46 toplu oynama. Dakika 29 arkadaşlar.
That's been won straight back.
Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Fernandez gets it out to the wing.
Haydi bakalım. Lennon.
That is terrific skill.
Lennon sağdan güzel paslarla kendi etrafında 360 döndü. Muazzam Fernandez. Geri geldi. Şapamharo.
Fernandez
Hadi. Gustavo. Gustavo topu al Gustavo. Başkan ben olsam seneye sözleşmesini bitirmiştim şimdi.
plays it out to the wing. Oh, that is lovely footwork.
Haydi. Dakika 33.
This could... Has a pop!
Aferin kale.
Oh, that's a terrific save from the keeper.
Altay Bayındır.
Well, that was high-class goalkeeping really to back up his high-class wage.
Aferin kale. Aferin. Aferin kale. Dakika kaç? Aynen. Dakika 34. Vallahi biraz ileri alacağım ya.
Played it short.
Biraz ileri alacağım.
And the header!
Dakika 35.
Oh, just couldn't turn it in.
Well, being able to generate that amount of activity in the box means it's hard not to pick someone out.
Hadi aslanım benim, hadi.
And it's Erkin.
39.
In comes the cross.
Gökhan Gönül.
That's gone a long way up and away.
Gustavo Cisse.
Papi Cisse gets it back.
Hemen bakalım.
It's being played forward.
İlk yarının bitmesine çok az bir süre kaldı.
Oh, good interception.
Ancak gol yemeyelim. İkinci yarı hoca bizi alırsa ikinci yarı ben çıldırırım abi. Çıldırırım. Bu maçı bizim almamız lazım. Bak şampiyonluk elden gidecek. Bak şampiyonluk elden gidecek.
Miguel Lopez. And it's played forward.
Derbilerde yenildik, o oldu, bu oldu.
Cleared away.
Berabere kaldık. Bak şimdi Türkiye Kupası'nda Galatasaray'ı eledik.
Fernandez
Finale kaldık. Önümüzde bir Türkiye Kupası var. Bir de lig var yani.
looks to clip it forward.
Neden olmasın? Gol yemeyelim. Hadi Ozan Tufan.
Tufan.
Okey.
And the referee brings the first half to a close.
İlk yarı 0-0. İkinci yarı gireceğiz.
So the other team has broken through.
Arda Güler'le bir şeyler yapmam lazım.
We've got try.
Kesinlikle yapmam lazım. Abi yani kaç bölüm emeğim var.
Interesting game up to now. Still goalless.
Şampiyonluk neden gelmesin?
Interesting half, missing goals, so don't be surprised if the second half brings a change to the scoreline at the break.
16 yaşında düşün şampiyon olacağız ya Arda Güler'le. Evet oyundayız. Arda oyunda.
If you're just back from your break, you've missed very little of the resumption of the second half. 0-0 then, and we're back underway.
Arda. Arda koştu ama abi topu alman lazım.
Fenerbahce are the standout defensive side of the moment. They've not conceded in their last five.
Hadi Arda'cığım. Hadi Arda'cığım. Hadi Arda'cığım. Fol yapmayacağım. İki kez A'ya bastığım zaman direkt fol yazıyor.
Looking for a decent ball in. And the finish!
Abi çok ballıyım.
Good movement there, but not the best of finishes.
Daha doğrusu ballıyız. Hadi Fenerbahçe.
Fenerbahce can defend those situations better by stopping the crosser at source.
Hadi Fenerbahçe. Adam kazma. Yapacak bir şey yok. Adam kazmaysa biz yanmayız. Dakika 50. Dakika 50. Aferin. Arda Güler'den iyi paslar.
Aziz.
Arda Güler'den iyi paslar.
Aziz plays it forward.
Ve dışarıda taç. Gökhan Gönül. Gökhan Gönül'le antrenman programı ne yapalım biliyor musun? Depar.
Gustavo. Abi yapmayın ya.
Kayserispor have a free kick.
İçiniz dışınız fol oldu. Abi buradan bu galibiyet almam lazım benim ya. Haydi Arda Güler. Şampiyonluk inşallah gelir.
Massive leap! That's a half-decent try.
Daha var tabii yani.
Good effort, very good effort.
Daha var. Ben burada maçı kaybedersem bile daha çok maç var yani.
He would have at least wanted to make the keeper work, though.
Ne de olsa fikstürde baya maç var. Ama son demler ya. Şansa niye bırakayım? Abicim.
Aziz tries to get it forward quickly.
Ya senin ben yapacağın iş.
Aziz with the clearance.
Ya abi sen niye topun üzerinden atlıyorsun?
Got it back as soon as they gave it away.
Ben sana attım sana. Sen nasıl bir şeysin ya?
Luis Gustavo knocks it away.
Hah. Hadi aslanım. Hadi Sise.
Brings it forward.
Hadi Sise.
He's got through. The ball needed to be better there.
Oğlum Sise sen toptan kaçıyorsun ya.
It's a wasted chance. Miguel Lopez goes looking.
Ya gerçekten ha. Hadi bakalım. Profesyonelde oynuyoruz yine.
Caner Erkin. Brought forward. What is... Has a pop!
Yapma be. Ya girsek ne olur ya? Bir gol atsam ne olur ya?
Forward it goes. Out to the left it goes. Leni.
Dakika 64. Çok tutuk başladım bu arada.
Not long left, and still we await the breakthrough.
Hadi.
And help's available out wide. Gökhan Gönül can get it clear.
Aferin.
Battles to win it back. Good running with the ball. Can they build on it? Oh, well intercepted.
Ya bak Sise Allah'ını Aa, süper.
Really alerts the danger.
Sise'ye bir daha top atanım var ya.
It is quite a run he's making here.
Ya. Özel hareket yapamadım.
He wasn't very far from making something happen by himself.
Kaç tane top attım adama ya.
Lovely to see. Good challenge. He just stood firm.
Bir şey olmaz.
Hernandez.
Arda aferin Arda. Arda aferin Arda da adamlar topa bakıyor ya.
Here's the delivery.
Hoca sizin var ya antrenman programınızı değiştireceğim ben hoca.
That's alert and sharp and very well played.
Ya abi ya yapay zeka da garip çalışıyor.
Oh, that's neat.
Neden garip çalışıyor?
Here it is, has a go!
Yani ben Anya'dayım. Tuşa bak mesela
Oh, that is rather wayward.
Well, that's why we all say indecision is fate.
Konya. Yani o konuda da bir seçme olayı yok.
We have got changes here, both sides, in fact.
Yapay zeka. Kendime bakıyorum, çok komik duruyorum ya. Hadi lan hadi. Bu ne ya?
Fernandez
Dakika 70. Abi biraz daha pasta oynayacağım.
gets rattled off the ball.
Korner.
Same again, same again.
Tamam Arda. Arda artık yeter diyor.
They're just lacking the cutting edge, Peter, and while that's fairly obvious, the rest of their attacking play is actually quite good.
Sezonun başından beri kaç şut çektim. Ayaklarına şey yapacağız Arda'cığım. Ayar çekeceğiz.
Shana Erkin plays it short.
Bir ayar çekeceğim Arda.
Swung over into great leap!
Dakika 80.
Harmlessly behind.
Perotti çimleri dövüyor.
Fenerbahce conceding changes here.
Abi bir buradan galibiyet lazım. Çünkü yani puan farkı açılırsa bilmiyorum ya.
Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he? And it's good to see that the crowd appreciate his efforts, because he has put in a real honest shift.
Ardacığım koşamıyor ki. Gelecek sezon daha iyi olacak ama dayanıklılık olacak abi, inanıyorum.
Look, this can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
Adamın ayağına top atacağım bu Sise'nin ya. Sise'nin ayağına top atacağım bak.
That intervention was very necessary.
Ulan oyun moyun demeyeceğim, en son dalacağım ha.
So not long left in this now.
Şuraya bak, adam ayağına top istiyor ya.
Three-game winning streak is coming to an end, it would seem. Over to the left. And it's Sosa. He's through the middle.
Daha Arda ne yapsın abi? Daha Arda ne yapsın ya? Daha ne yapayım abi?
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
Kaç tane pas attım ya?
Into stoppage time, and it is still goalless.
Hadi Sise, Allah'ını seviyorsan.
And here's Cisse. Tries a shot!
Abi bunu yeseydin ya ya.
Very speculative with little threat, if any, for the keeper.
Yeseydin ya. Aferin Arda. Abi her şeyi yaptım yani.
And time is up, and there goes the whistle.
Yap.
Well, it looked 0-0 from a fair way out.
Demek ki 0-0. Bakalım puanlama durumu çok önemli şu anda benim için.
No craft or guile or penetration. Defence is largely untroubled.
Puanlama, puanla, puanlama.
It's goalless. How would you summarise what we've seen today then, Jim?
Ya şey, tablo önemli.
Fenerbahce certainly had some good moments, Peter.
Abi son maçlar.
There were plenty of encouraging spells.
Heyecanlıyım.
That
Evet. Maç sonuçları.
Şuraya bak. Abi bak. Ben diyorum abi. Bak buradan bir galibiyet alsam rahatlam. Bak Beşiktaş direkt birinci sıraya oturdu. Başakşehir'de. Birinci sırada. Abi çok kötü ya. Yani şampiyonluk şu anda benim elimde. Allah'ım yarabbim ya. Buradan galibiyetle çıkmam lazım. 29 maç, 6 puan, 2 gol, 2 asist. Bu 29 maç da full 90 dakika değil ya. İkinci yarı 10 dakika, 40 dakika, yarım saat. Yine iyi oynadık ya. Şuraya bak ya. İyi puan yani. Bir puana bile şükrediyorum. Allah'tan kaleci tuttu. Tamam, ikinci yarı gireceğiz. Bak şimdi şöyle yapalım. Kalan maçları söyleyeyim ben size. Bu Alanyaspor var. Kendi evimizde Sivas'a deplasmana gideceğim. Kasımpaşa'yı ağırlayacağım. En son Ankara Gücü'ne gideceğim. En son değil yani, Ankara Gücü'ne gideceğim. Sonrası kendi evimde şey var. Yani en son kendi evimde Rize Spor var. Bir de kupa finali var. Kaç maç var? 1, 2, 3, 4, 5. Abi son 5 maç. Üzere. Abi son 5 maç. Arda'nın ayağına ne yapsak acaba ya? Okusam mı, üflesem mi? Ne yapsam abi? Kaç tane şut çektim. Ancak bu daha iyi. Mesela Türkiye Kupası yarı finalinde Galatasaray'a gol attık ya Arda'yla. Normal zorlukta. Hiç tat vermedi. Profesyonel abi. Böyle zor olunca, gol atınca daha seviniyorum. Görüşürüz. Dikkat edin kendinize. Haydi bakalım.